İkra'u Zehraveyn. Bakara suresi ve Ali İmran suresini okuyun. Bakara ve Ali İmran'a Zehraveyn adı verilmiş. Zehra çiçek anlamındadır. Parlayan, parıldayan anlamındadır. Fe innehuma te'tiyani yevmel kıyameti keennehuma gamametani. Çünkü Bakara suresi ve Ali İmran suresi kıyamet günü iki bulut gibi gelirler. Tuhaccani an ashabihima. Bakara suresini ve Ali İmran suresini okuyup anlayan, bu surelerin mesajlarını idrak edip bunu hayatına geçiren insanların savunmasını yapacaktır. Onları savunacaktır. Yani aslında burada bize bir mesaj veriyor. Yani diyor ki ey Müslümanlar, eğer Bakara suresi ve Ali İmran suresini doğru bir şekilde okuyup onun mesajlarını idrak ederseniz ve bununla amel ederseniz ve bunlarla hayatınıza yön şekil verirseniz kıyamet günü sizi savunan iki tane sure olacaktır. Kıyamet günü en çok savunma ihtiyaç duyduğumuz bir süreçtir arkadaşlar. İşte kıyamet günü bizi savunan sureler olmasını istiyorsak burada Bakara ve Ali İmran suresini okumamız, anlamamız, idrak etmemiz ve mesajlarını hayatımıza geçirmemiz manidardır.